Odamız yeşil, enerji full tempo. Burada pop benim, takımım cool bad boy. Ortama bakıyorum cool back yok. Ritmi verin bana, oturdu bu senkron. Şimdi düğümde beat bay baylar. İmkanı sallar, iddialı tayfam. Başarı göründü ve tez var. Kaptan evet east side benim ama west side canlar. Yüksel. Her geçen gün geceler uzar. Sürekli birileri peşimizde cephede tuzak. Yürekli adımlarım seninki devede kulak. Pusuda kalma kalk kaldır hedefe uzak. Kafanı kaldırıp da bak dersin neresi bura. İnan ki hiçbir zaman tanımadım ezeli kural. Şu anda emiş gibidir dilim, hedefi vuran. Karardı her tarafım, geçirdim rapine çuval. Etten duvar olmuştu burada ve saygı bilirsin gerçek kural. Herkes susar konuştuğunda hesabı kesildi erken yola. Yüksel. Olmuştu burada ve saygı bilirsin gerçek kural. Herkes susar konuştuğunda hesabı kesildi erken yola. Ben derim Türkçe, sen de rap, hadi Türkçe, Türkçe. Ben derim Türkçe, sen de rap, hadi Türkçe, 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 Türkçe. Süpersiniz.